Beyin Yakan Konular serimize devam ediyoruz. Herkese yeniden merhaba. Ben Ömer Faruk. Instagram algoritmasını anlatmıştım bir önceki bölümde. Bugün ana akış feed algoritmasını anlatmaya çalışacağım. Fikirden Gerçeğe bölümünde, bir bölümündesiniz. Evet, Instagram'ı anlatıyorum. Hizmet verenler için e, sosyal medyanın nasıl kullanılacağını, reklamların, pazarlamanın, satışın neler olduğunu anlatmaya çalıştım. Bir podcast serisinin içerisindesiniz şu anda. Diğer bölümleri de dinlemeyi ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Evet, hemen konumuza geçmek istiyorum. Bugün Instagram'ın ana akışı, yani ana sayfada gördüğünüz feed, feed dediğimiz yani İngilizcesi orijinal ismi feed, feed'de daha fazla nasıl görünürüz ve buralarda yapacağımız çalışmalarla ana sayfa algoritmasında daha öne nasıl çıkarız, bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu konuyu önemli buluyorum, bu konuları önemli buluyorum çünkü e, Instagram'ın bir önceki bölümde anlatmıştım. Instagram'ın beş tane ayrı algoritması var ve bu algoritmaların hepsini düzenli kullanırsak ancak hizmetimizi, ürünlerimizi e, ya da neyi yapıyorsak onu daha güzel öne çıkartacağımız bir sistemi kurmuş oluruz. Burada iki tane anahtar kelimemiz var arkadaşlar. Ee, burada bilmemiz gereken ana feed, e, yani ana akışta feed'de çıkmak istiyorsak bilmemiz gereken iki tane kavram. Birisi yakınlık, ikincisi de tazelik. Bu iki kavramı bu algoritmada unutmazsak e, güzel işler çıkartacağımıza inanıyorum doğrusu. Şimdi Instagram ana akışta kimin gönderisini yukarıya, kimin aşağı düşeceğini dört ana sinyale bakarak aslında seçiyor. Bunlardan birincisi Friend-Score dediğimiz, yani arkadaşlık skoru. Ne kadar yakınsın, ne kadar efendim onunla iç içesin, temastasın. Buna bakıyor. Bunları anlatacağım. Başlıkları atayım öncelikle. Friend-Score, ikincisi içerik tipi uyuşması, üçüncüsü tazelik, dördüncüsü de ortak arkadaşların beğenisi. Hepsinin ne kadar algoritmada ağırlık yaptığını vesaire yaptığını birazdan anlatıyor olacağım. Ama bu dört tane skoru da iyi bilmenizi, not almanızı tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Bunlar ana başlıklar. Şimdi Friend-Score dediğimiz şey nedir? Algoritmadaki ağırlığı yaklaşık yüzde kırk beş yüzde ellidir. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Son on dört günde sizinle D M, D M'leşmiş, yani D M'den size yürümüş, siz ona yürümüşsünüz ya da ne diyorsanız artık. Profilinize bakmış, story'nize cevap vermiş ya da bir gönderinizi kaydetmiş kişileri, yani bu kişiler sizinle sıcak iletişimde olan kişilerdir. Dolayısıyla siz bir post attığınızda bunları ana akışında daha yukarıda görünürsünüz. Tamam mı? Bu dolayısıyla Kişilerinizle, sizin takipçilerinizle olan ilişkiniz ana akışta görünmenizi daha fazla sağlar. Bilginiz olsun. Dolayısıyla bazı arkadaşlarımız mesela şöyle yapıyorlardı. Özellikle network marketing sektörü, özellikle diyet sektörü ve birçok sektörde yakınlık kurmak için mesela son gelen takipçilere D M'den merhaba nasılsınız, takip ettiğiniz için teşekkür ederim, size faydalı içerikler sunmaya çalışacağım gibi böyle bir ilk mesajı başlatıyorlardı açıkçası ve bu e, tabii ana akışta da reklamda da, sonra reklam algoritmasını da anlatacağız. Reklamda da nasıl bir etki oluştuğunu arkadaşlar çok istifade ettiklerini söylüyorlar. Dolayısıyla burada insanlarla ne kadar çok iletişime girerseniz o kadar çok başarılı olursunuz. Yani algoritmadaki ağırlığı, bu gibi şeylerin algoritmadaki ağırlığı çok yüksek. yüzde elliye yakın. Yani siz her gün mutlaka birilerine soğuk D M ya da işte e, ilk mesajı, ilk iletişiminizi başlatan kişi olmanızı tavsiye ederiz. Profilinize bakan kişileri arttırmanızı tavsiye ederiz. Storylere cevap veren kişileri arttırmanızı ya da kaydedilebilecek değerli bilgileri sunmanızı sizlere burada tavsiye ediyoruz ki ana akışta daha yukarıda görünmeniz çok çok önemli değerli arkadaşlar. İkincisi içerik tipi uyuşması. İçerik tipi uyuşması algoritmadaki ağırlığı yüzde yirmi beş civarıdır. Yani sunduğunuz, sizi takip eden kişiler son otuz günde en çok hangi formatı tüketmişler? Fotoğraf mı, karosel mi, reels mi, hikaye mi? Siz de eğer ona benzer bir format sunuyorsanız insanlar bunları beğeniyorlarsa o zaman algoritmada yine ön plana çıkıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bunun önemi çok fazla yok ama e, açıkçası e, yine de önemli mi? Önemli. Niye önemli olmasın? Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunları ben Instagram'ın sayfalarından alıyorum, topluyorum bu bilgileri ama bunlar değişebilir de e, bu oranlar. Yani Friend-Score yüzde elli, yüzde kırk beş, yüzde ellidir de yüzde altmış yetmiş olduğu zamanlar vardır. yüzde otuz, yüzde kırk olduğu zamanlar da vardır. Çok değişken bir algoritma Instagram'ın algoritması doğrusu. İçerik tipi uyuşması da yüzde yirmi beş. Yani algoritma yüzde yirmi beş dikkate alırım bu konuyu diyor. Ama bazen yüzde otuz olur, yüzde kırk olur, belli olmaz. Üçüncü durum ise tazelik. Yani gönderiniz ne kadar yeni o kadar güzel. kırk sekiz saat sonra bu, yani sizin gönderiniz kırk sekiz saat içerisinde eğer öne çıkmazsa o zaman geriye düşmeye başlıyor değerli arkadaşlar. Yani ne kadar taze o kadar ileride. Dolayısıyla bizim işte yüz içerik stratejisi dediğimiz yüz gün arka arkaya içerik yapmanızı e, istediğimiz şey aslında bunlarla ilgili hep açıkçası. E, dolayısıyla taze içerik algoritmada yüzde on beş etkisi var.
Ve yüzde on etkisi olan da ortak arkadaş beğenisi. Nedir bu? Ortak tanıdığınız kişiler gönderiyi beğeniyor mu? Tamam mı? Arkadaşım beğendiyse arkadaşının arkadaşı vesairesi beğeniyor mu? Bunları e, dikkate alıyor algoritma yüzde on kadar. Ana akış için geçerli bunlar arkadaşlar. Reels'i de anlatacağım, hikayeyi de anlatacağım. Search dediğimiz arama kısmında hepsini anlatacağım. Sıra sıra gelecek. Ama bu ana akışta böyle e, dört tane bir algoritma var. Algoritmanın da dikkate aldığı dört tane sinyal var. Bu sinyalleri bu şekilde kısaca anlatmış oldum. Peki biz o zaman e, bir ana akışta görünmesini istediğimiz herhangi bir şey yaptığımızda neler yap, yapacağız? Yani bir post atacağız. Post atmadan önce biz kişilerin ana akışında bunu görmek istiyoruz. Böyle de bir rehber, e, ufak bir tüyo olsun size. Tabii her zaman geçerli değildir ya da vaktiniz olmayabilir ama bunu sık sık ara ara yapabilirsiniz. Mesela bir ön ısıtma çalışması yapabilirsiniz. Nasıl? Ee, işte mesela yayından on on beş dakika önce birkaç çekirdek takipçiniz vardır. Onları siz bilirsiniz. Tamam mı? Herkes bilir. Mesela benim sayfamda Ömer A D S alt sayfasında ilk beş dakikada altmış yetmiş kişi beğeni atar. Sanki böyle bir yerden otomatik bot beğeni geliyormuş gibi. Bunun sebebi benim o kişilerle kurduğum yakınlık ve o kişilerin sürekli beni ana sayfada ilk gördüklerinde like'a ya da kaydete basmalarından kaynaklı veya birilerinden e, bu bilgiyi birilerine gönderdiğiyle alakalı bir durum açıkçası. Ha, burada nasıl bir şey yapabilirsiniz? Şöyle mesela otomatize de edebilirsiniz bunu yapay zekayla. Böyle kullanılan programlar da var. Onları da yapabilirsiniz. Abartmamak şartıyla böyle yayından on beş yirmi dakika önce bir şey yayınlayacaksınız. on beş yirmi dakika önce veya yarım saat, bir saat önce böyle on beş, yirmi, otuz, kırk, elli kişiye vaktinize göre onlara bir D M atacaksınız. Ne diyeceksiniz? Mesela diyeceksiniz ki eğer bir e, diyetisyensiniz diyorum, a, di, farz ediyorum. Diyeceksiniz ki az sonra e, çok güzel bir yaz, yaz, yazın serinletici ve kilo aldırmayan bir içecek tarifi paylaşacağım. Yorumlarını merak ediyorum diye yazacaksın. Yazdın. O da sana cevap yazacak. Yorum yazabilir, yazmayabilir, içerik çok önemli değil. Çünkü orada mesajlaşmanız zaten algoritmanın dikkate aldığı şey. Dolayısıyla bunu yapabilirsiniz. Bu, e, bunu yaptıktan sonra postu paylaşıyorsunuz ve kişiler yorum yapa-, yaparsalar da tabii diğer algoritmaları da arka arkaya tetiklemiş olur. Artı bir puan öne geçirir sizi. Evet. Mutlaka bir de yapmanız gereken beğenmeyi unutma.
Tamam mı? Cümlesi yerine kaydet, hafta sonu uygulamak için kütüphanende dursun gibi bir ifade kullanın. Yani beğenme çok fazla önemli değil ama kaydet, unutmamak için kaydet ya da kaydet sonra lazım olur gibi ifade kullanırsanız, yani kaydete yönlendirirseniz daha iyi olur. Çünkü neden? Kaydetmek keşfet algoritmasını da tetikliyor. Şimdi keşfete düşme muhabbetini size anlatacağım ikinci olarak. Ön ısıtmayı yaptınız, ana sayfada göründünüz. Ana sayfadaki gönderinin keşfete düşme muhabbetini şimdi size tek tek anlatmaya çalışacağım anladığım kadarıyla. Şimdi siz yirmi dört saatlik veriler geldi. Tamam mı? yirmi dört saatlik veride diyelim ki elli beş bin kişi senin, e, gönderini takip etti. bin yüz kişi kaydetti. bin yüz bölü elli beş bin yaptığında yüzde ikiyi geç, yüzde biri geçiyorsa, tamam mı? yüzde ikiyi geçiyorsa, yani kaydetme oranıyla gönderideki görünüm, e, izlenme oranı yüzde birin üzerindeyse, tamam mı? Sen artık keşfettesin demektir. Keşfet algoritması çalışmaya başlıyor demektir. Sonra ne olur? Bu gönderi e, işte o psikoloğu ya da diyetisyeni takip etmeyen ama benzer içerikleri kaydeden kullanıcılara keşfet sayfasında gösterilmeye başlar. Sonuçta yirmi iki binden elli beş bine, yani yaklaşık iki buçuk katına şeyi çıkarıyor. E, izlenmeleri çıkarıyor. Bir sonraki bölümde Reels algoritmasını anlatacağım. Hepinize saygılar sunuyorum.